Ağrı Dağı'na çıktığımızda
Yani tabii Allah'ın izniyle Allah sizin yardımcınız olsun inşallah.
hava açık olsun diye dua et ki buradan sana oradan dağın zirvesine el sallarız sana vallahi.
Hayırlısını İnşallah hava açık olur. Evet inşallah. İnşallah abi. Allah selametlik versin.
Allah razı olsun. Selamet senin üstüne olsun.
Benim cümlemizi.
Vallahi Van'ı sevdik abicim. Van güzel bir yer. Şimdi
Niye gelmedin?
Ben Kurban Bayramı'nda geldim.
Mert sayesinde hiç denemediğim bir şey deniyorum. Çiğ çiğ ısırgan otu yiyoruz. Normalde elimle tutamadığım otu ağzımla. Bayasını yedim de. Ama gün sonunda bayağı keyifle yiyoruz yani. Ve bu grupça hep beraber oturduk. Isırgan.
Aynen, hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor.
<laughs> Birazdan adam Volkan hocam şu anda <laughs> ağzı burnuna karıştı.
Sadece botoks oluyor. Doğal botoks.
Bakalım bizde nasıl olacak? Çünkü görüyorsunuz bu bir ısırgan otu ve görüyorsunuz.
Hiçbir şey olmuyor.
<laughs> Ah.
Ya abicim yani hiç takmayacaksın.
Ah, tamam.
Şu değil mi bak?
Tabii tabii o. Ah, ah.
Aha.
Çok fena yakın.
İnek gibi bak. İnek gibi.
O ilaç ilaç. İlaç ama ne ilaç?
Mert.
Tamam.
Şurayı böyle tuttuktan sonra şurayı bir tur çevir.
He. Dön abi. Sırtı basıp üstü geçiyoruz. Tamam.
Aynen öyle. Kendine göre ayarladıktan sonra şurayı sıkıyorsun.
Dur. Bu kafaya attık yere. Şöyle geldik.
Al.
Tamam mı?
Şimdi öyle yapamazsın. Önce eli de şöyle düzeltme.
Üste bağlıyorum.
Üstte de bağlayabilirsin. Yani onun bir şekil yapamıyorsan asla çekme şimdi adamı.
Evet. Ha, ne oldu? Yapamaz diyordunuz. Ne oldu?
Alo.
Vallahi oldu.
Abi.
Sen yazman küçük verdiler.
Çok küçük verdiler. Ben nereden bileyim? Ben yazmanın büyüğünü bilmiyordum.
Vallahi.
Meğerse yazmanın büyük küçüğü varmış. Ama oldu yani.
Ama şu an. Bak şu an bağlamış.
Şimdi bak yandan çekeceğim. Arkadan bakacağım. Üstten sokacağım, altından. Tamam. Vallahi süper oldu. Çok acımayacağım abi şimdi.
Ekmek de temiz. Şakası.
Bu adama dikkat edin ha.
Ne?
Dikkat edin.
Ne olacak bu? Senin dikkat et dediğin çocuk günde 4 tane dürüm yiyor.
Ben onu yuvaya ver gitsin ama bu masraf bu çocuk.
Niye ya? Can boğazdan geliyor valla.
Hem Galatasaray'da hem de kaç tane yemek yiyor orada.
Abi biz doğular niye böyle geç yaşta kadar yaşıyor?
<laughs>
Değil mi?
Size memleket nere tam?
Burası Gülpınar'dayım ben.
Burası mı? Gülpınar.
Lodos köyünden.
Sizin bu Van'ın insanı çok iyi insan ya.
Abi iyilik insandan karşı insandan kaynaklanıyor.
Yok yok, iyi insanınız var.
Yok yok, ben sana söyleyeyim. İyilik önce karşıdan geliyor sonra karşı.
Eyvallah eyvallah. Bu, tabii iyi insan iyi insanı bulsun ama sizin insanınız gerçekten ben sevdim buranın insanını.
Allah razı olsun.
Sizden de sağ olun.
Şimdi hepimiz insanız sonuçta.
Doğru.
Yani kötülükte hiçbir şey gelmez.
Vallahi öyle.
Yeter ki gönlün rahat olsun, gönlün temiz olsun, karşındaki insan zaten temiz olur sana.
Evet.
Yapacağımız zaman yani
Dağ sabahından merhaba diyelim. Sabahın 5.30-6'larına gene kalktık, hazırlıklarımızı yaptık, kahvaltımızı ettik, çantaları topladık. Ağrı Dağı'nın eteklerinde gene toplandık. Buyurun hocam.
Evet, vallahi gene Ağrı'ya geldik. Biliyorsunuz çok kısa süre önce de Reşko'daydık. Orada aklimatize olduğumuzu düşünüyoruz. Yani çünkü 4000 metrelerdeydik. Tabii Ağrı Dağı'nda birinci kamp, bugün ilk kampa gideceğiz 3200'e. Asıl dağ 4200 kampından sonra başlıyor.
Evet.
Tabii evet, ben Ağrı'yım denilen yerde zaten 4200'den sonraki zirve tırmanışıyla başlıyor. Planlamamız 3 günlük. Bakalım İnşallah dağ bizi kabul eder diyelim. Arkada gördüğünüz bulutlar her an her şeyin değişebileceğini zaten bize gösteriyor. Biz bunu kabul ediyoruz. Hani şey sözümüz var.
Çok kısa zamanda
Aynen. En iyi dağcı sağ salim dönen dağcıdır.
sağlığını dönen dağcı.
Dağ bizi kabul ederse serçe ve serimdeyim yani.
İnşallah edecektir diyelim. <laughs> Evet.
<laughs>
Bugün 5137'ye çıkacağız. Türkiye'nin en yüksek dağı. Bu ister istemez insanlarda bir stres yapıyor. İşte az evvel o rehber de onu anlatıyordu. Önceki ölen iki kişi daha önce gelip çıkamamışlar. İşte illa çıkacağız. Bu sefer çıkacağız inadına girdiklerinden de hayatlarını kaybetmişler. Bizim için bir yere kadar gitmek bile yeterli. Gene o arkadaş anlatıyordu. Birçok kişi de anlatıyor. Biz de hep bunları duyuyoruz. Yabancı bir kişiye nereden buradan dön, gerisi tehlikeli dendiği anda dönüyor. Ama biz Türkler, yani ben de dahil, ya ben buraya bir haftamı harcadım, 20 bin lira paramı harcadım, illa zirve yapacağım. Öyle bir şey yok. Biz yüksek irtifa yapmaya geldik. Zirveye çıkarsak ne hala, çıkamazsak da mualla.
Muhalle.
Şimdi yüksek irtifada sinirler çok gergin olur. Şimdi Reşko'ya biz 3000 metreden çıktık indik. Şimdi kamp alanımız 4200 metrede. Reşko'dan bile yüksek ikinci kamp alanı.
Kusura bakma fazla şeytanın gitti.
It's all I know, side by side, is how we grow hand in hand.
Through these times, we'll fall and rise. Bir tane mi çanta var hocam? Sağ tarafta var, bir tane de ortada duruyor. Yok mu? Ama şurada kimin? Adem bu. Ha, anladım. Öyle bir tane sarı eksiliyor. Hamileyim demiş, bir aya doğuracağım demiş.
Çadırımızın durumu. Volkan hocamla 3200'e şu anda bir çay keyfi yapacağız. Anlatılmaz yani. Bu yaşanır. Bu yaşanır. Başka da bir şey demiyorum yani.
Evet.
Bu da bizim yemek faslımız işte.
O 9.30'a gelir buraya herhalde.
Yaylayı
Tamam, iyi.
suda kaynatıyoruz.
Tamam. Oldu, sağ ol. Ben de buradaki ekibe söyleyeyim artık.
Tavuklu pilav.
Beklerlerse beklerler, beklemezlerse gider. Ben... Hı? O zaman masanın üzerine koy kenar. En sağlam o. Tüpü al masanın üzerine koy. En sağlam o.
Evet arkadaşlar, şimdi 3200'lerden 3500'lere geldik. Bugün Ağrı Dağı'ndaki ikinci gün. İkinci gün için şöyle bir tepeleri göstereyim. Bu noktalara vardık. Şimdi Volkan hocam da benim tekrar yanımda göstereyim.
Gelelim mi?
Onu da arkaya alalım. Evet.
Herkese merhabalar.
Dağın
Bugün Ağrı'da ikinci gün faaliyetimizde.
da bir yandan şeyini gösterelim değil mi?
Aynen.
Büyüklüğünü gösterelim.
İşte tabii bu bulutlar biraz korkutuyor bizi.
Evet, ne olacak?
Ama gündüz genellikle sabah saatlerinde olmuyor. Öğlene doğru yavaş yavaş bulutlar başlıyor.
Sabah uyandık, çok güzeldi. Hiç bulut falan yoktu.
Evet, tertemiz.
Sabah kuruydu, hava da iyiydi. Yağmur yağmadı. Tertemiz güzel bir güne uyandık.
Aynen, tertemiz.
Çayı içtik, kahvaltıyı yaptık.
Aynen.
Ondan sonra hocam coğrafi bilgisiyle bana birazcık bölgenin, platonun yapısını anlattı. Çok keyifli bir sohbet oldu. Şimdi geldiğimiz noktada bizi 4200'e neler bekliyor? İstersen kısaca sen de onlardan bahset diyeyim.
Yani şöyle, tabii biz daha önce Reşko'ya gittiğimiz için zaten biraz aklimatizasyon olmuştuk ama burada 4200'den sonra aslında biraz daha başlayacak gibi görünüyor. Aynı gece, yani bugünün gecesinde de inşallah daha izin verirse zirvemizi yapacağız. Onun dışında arazi Ağrı Dağı'nın stratovolkan dediğimiz bir volkan olmasından dolayı çok fazla volkanik akıntıya sahip. Etrafta gördüğünüz, zaten arkada gördüğünüz bu kayalarda bazaltları oluşturuyor. Sadece burada değil, Doğubayazıt Ovası'na doğru baktığımızda da o taraflarda da yine Ağrı Dağı'nın farklı zamanlardaki akıntıları görülebiliyor.
Şöyle göstereyim.
Durum bu. Keyifli bir yürüyüşümüz var. Sağ olsun liderimiz herkes uyum sağlasın diye sakin sakin bizi ilerletiyor. Bir acelemiz yok. 4200 kampına çıkınca zaten geceyi bekleyeceğiz. Durumlar bu.
Tamam. Şimdi bir de Kenan abiden de liderimizden de bir iki kelam alayım. Müsaitse değil mi? Baskına geliyor Kenan abi. Tam da senden bekleyelim bakalım. Ne diyorsun?
Evet.
Ağrı etabı.
Dün Doğu Beyazıt'taydık. Doğu Beyazıt'tan Çevirme Köyü'ne kadar minibüsle. Oradan 3300 kampına kadar. Adı 3200 kampı ama gerçek yüksekliği 3300 civarı. Yürüyerek geldik. Çok yavaş yürüdük. Özellikle yolu uzattık aklimizasyon için. Şimdi de 4200'e çıkıyoruz. Yine aklimizasyon için yolu uzatmayacağız ama mümkün olduğunca oturarak yavaş yavaş aklimize olarak çıkacağız ki yukarıda baş ağrısı veya problemler olmasın. İnşallah yarın sabah da zirve.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olasın.
Son lav akıntıları belli oluyor bakın siyahlıklara. Onlar son akıntılar.
Baby, come on now. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Oh, before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Oh, before I lose it all.
Katırla sen.
Korkuyorlar diye şey yapıyorlar bence. Çok hızlı hızlı hareket ediyor.
Panik yapıyorlar.
Yakalayamadım ben. Videonun bir kenarındasın.
It's now or never. We rise before the sun. The moment they realize it, we'll be gone. They cruise in the fish tanks and fed us with their lies. Spoke us till they turn our blood to ice. Running for our lives, fast like the
Hazır diyorsun yani.
never have a chance.
Allah en havalısı da sensin ha. En havalısı da sensin. Tadı bitmez. Değil mi?
Daha yüksekte yok. Daha yüksekte yok.
Onlar büyük ihtimalle geziyor çünkü bunlar yukarıda kamp yok. Burası buzulların olduğu nokta. 260'lardayız.
Tophane üstü şişhane.
Ağrı Dağı'nda ne keyif yapıyordun Ali abi?
Terlik. Aha işte bak terlikle yürüyoruz ya. Bir de diyorsunuz yok dağcı ayakkabısı bilmem ne.
Hiç zorlamaya gerek. Zaten bugün Ali abinin bir gelişi var.
4200'de buna yürüyoruz biz.
Pet şişeyi yana bağlamış. Bir tişört, bir pantolon. Kemal abi ne diyorsun?
Her şey çok güzel.
Çok güzel. Taha afiyet olsun be, götür paşam.
Höpürdetmelerim geliyor mu oraya?
<laughs> Geliyor geliyor.
Bak şimdi.
Karşıki dağlar inledi valla. Oh yarasın. Merdo. <laughs> Oo.
İran ışıkları çok daha
Mert ne karıştırdın? Ne içiyorsun orada? Abi ne manzaran var Mert var ya.
Abi bu rezillik nedir ya? Zirveye kadar yol ne demek ya?
Beraber içeceğiz burada.
Evet. Ne içiyorsun peki güzel de? Yarasın. Sen ne götürüyorsun Volkan hocam?
Ben de tavuk sote, tavuk pilav.
Afiyet olsun. Melek ablam.
Çadırı yanlış yere kurmuşum.
Çok güzel yerde oturuyorsun. Bu videoyu gördüğünde bulutların arkasında o kadar hoş durumdasın ki bak.
Böyle yukarı kuracağım seyredeceğim.
Vallahi bayılacaksın. Bir tane fotoğraf patlattım arkada sana.
Canım
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Cansın ne demek. Afiyet bal şeker olsun hepimize diyelim.
Siz
Biz de içiyoruz.
Günaydın arkadaşlar. Mülteci kampımızı polis gelmeden jandarma yürüyüşe başlayacaktık. Kamp yerimizden yürüyüşe başlamak üzereyiz. Arkadaşların hepsi hazır. Evet arkadaşlar, nasıl geçecek bugün? Ne diyorsunuz?
Çok heyecanlıyız abi. İnşallah başaracağız.
Hava açık, hava çok iyi. Rüzgar çok az. Meteorolojinin dediği gibi 5-10 kilometre hızında. Başaramamak için bir sebep yok. Ya nasip diyeceğiz. Hadi başarılar.
Tam gaz devam. Eyvallah. 5 gündür durmadan devam. Helal olsun.
Nihayet artık Türkiye'nin çatısındayız.
Ne kadar çıkmış ya.
Ve aşağıda maalesef buzulun erimesiyle açılmış yerler görülüyor.
Evet. An itibarıyla Ağrı Dağı'nın zirvesine ulaştım. Şöyle bir genel döneceğim. Ağrı'ya gelirken çok detaylı bir şey anlatmadım ama şimdi fırsat bulmuşken anlatacağım. Biz 10 gün dediğim Reşko Ağrı Dağı'nı tırmanmış olduk. Oldukça zorlu parkurlardı. Fakat herhalde bunu Türkiye'de bu şekilde yapan sayısı az olduğu için bunun bizdeki hazmı ve hissiyatı çok keyifli oldu. <laughs> Ali abim.
Arkadaşlar burası Ormanya'dan Ormanya burası arkadaşlar. Ağrı Dağı değil, Ormanya, Sakarya'dayız arkadaşlar.
Şimdi mecburen konum atmak zorunda kalacağım. <laughs> Mecbur kaldık, konum yollayacağız. <laughs> Sevgili Ali abim her zamanki gibi çok güzel bir giriş yaptı. Çok güzel bir hizmetti. Ali abim sen bir şeyler söyle ya. Beraber bu artık kaçıncı oldu bilmiyorum.
Vallahi arka
4 oldu herhalde. 3-4 olduk.
oldu.
Vallahi çok şükür seni tanıdık. Seviyoruz da.
Ben hepinizi seviyorum. Tüm insanları seviyorum.
Cansın. Cansın. Ne diyorsun?
Aramızda bir çok güzel bir şey.
Reşko yaptık. Ağrı yaptık.
Vallahi artık bayrağı size veriyoruz artık.
Buralara vardık. Ay cansın. Yok. Biz beraber.
Biz 1968'den beri ben bu 68 ilkokul 3.
Maşallah subhanallah diyeyim ya.
sınıftaydım.
Evet.
2. sınıfta pardon. İzci oldum.
O gün bugündür.
Orta o gün bugün öyle. Askerlik, okul yıllar yine öyle. Askerlik yine buna yakın bir şeydi. Deniz komandoydum. Ondan sonra yurt dışı Alplerde 26 yılım geçti.
Ne mutlu. Helal sana.
Hep dağda.
Hep dağlar, hep dağlar.
Ama bizim Türkiye bir başka. Her yıl bırakacağım diyorum.
Türkiye başka. Ağrı.
Ama sizin gibi gençleri kıramıyorum. Hadi gidelim biz de geliyorum.
Cansın. Daha nicelerini o zaman abi. Cansın.
Vallahi ben sizi tebrik ediyorum.
Tebrik ediyoruz tekrar. Çok sağ ol, çok sağ ol.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Sayende oldu bu valla. Sağ ol.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol.
360'da sonra mı çekinelim?
Evet. Onu sen herkes gidecek. Gelecek buraya çekeceksin işte.
Ağrı'da tüm efsaneleriyle beraber kalktık geldik sana. Ve teşekkür, bizi kabul ettin. Allah'ım sana teşekkürler. Çok güzel bir an. Muhteşem görüntüsüyle Ağrı Dağı'nın zirvesindeyiz. Hayatımda ilk defa bu kadar yüksek bir noktaya çıkmış oldum.
İsterseniz zıplayabiliriz buraya da.
Arkadaşlar bu sabah bizim artık son günümüz burada kamp alanındaki. Şimdi gördüğünüz üzere hava inanılmaz kapalı. Birkaç gündür güneş vardı fakat şu anda şöyle göstereceğim dağın zirvelerini. Biz dün 4500'de kaldığımızda şort tişört geziyorduk fakat şu anda kar yağmış. Yani 4200'e kadar kar inmesi ne demek? Dağın bize müsaade ettiği için çıktık geri geldik demek. Tabii şöyle de bir durum var. Böyle bu tip faaliyetleri yaparken elbette ki coğrafi bilgi, elbette ki hava durumu analizi çok çok önem kazanıyor. Bu sayede biz iki turumuzu da tam zamanında çok güzel bir zamanda gerçekleştirmiş olduk. Daha bize izin vermiş oldu diyebilirim. <laughs>
İki ileri bir geri.
Çok iyi ya.